Ada? Ada. Senin canın bir şey mi sıkkın?
Evet.
Burada olmak hoşuna gitmedi galiba.
Evet. Pek hoşuma gitmedi.
Eski anıların canlandı galiba, öyle mi?
Evet öyle.
Anladım.
Evet öyle. Ama tek sorun bu değil.
Neymiş sorun? Neymiş sorun olan? Söyler misin?
Bora Bey. Ben...
Evet sen. Söylesene Ada, ne oldu?
Bora Bey, bugün sık sık rahatsız edeceğim sizi. Sizi biriyle daha tanıştırmak istiyorum.
Ee,
Ben buralardayım ya. Bulurum sizi Bora Bey.
peki. Buyurun. Merhabalar. Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Merhabalar, merhabalar.
Ada?
<laughs> Aa, Çiğdem hocam.
Ne güzel seni görmek.
Hocam evet, evet sizi de görmek çok güzel.
<laughs> O sendin demek ha?
Kim?
Aa, Necla Hoca. E, burs veren Bora Bey'le beraber senin eski öğrencilerinden biri geldi deyince merak ettim ben de.
<laughs> Evet, Bora Bey'le birlikteyim ben. E, asistanıyım yani.
Bora Bey de bu genç yaşında inanılmaz işler yapıyor.
Öyle gerçekten, evet.
Ee, sen nasılsın? Her şey yolunda mı?
E, evet hocam, her şey yolunda. Siz iyi misiniz? Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Ben de çok iyiyim. Biliyor musun Adacığım? Benim bu öğretmenlik hayatımdaki en başarılı öğrencilerimden biriydin sen. Öyle parlaktın ki hayal gücünün zenginliği, onları kağıda yansıtma şeklin inanılmazdı. Seninle de ben bir sır paylaşayım. Ben senin kağıdını hep ayırırdım, en sona bırakırdım. Şöyle tadına çıkararak okuyabilmek için.
Severek yazıyordum hocam.
Ve hissederek. Açıkçası ya Ada, ben çok şaşırdım senin okulu bırakmana. Yani ben hep derdim ki Ada geleceğin en değerli yazarlarından biri olacak. O kadar inanıyordum ki. Üstelik sadece üç tane dersin kalmışken.
Öyle olması gerekti hocam. Öyle oldu.
Ne yapalım? Hayat tercihlerden ibaret değil mi? Yani biri için daha doğru ya da yanlış diyemiyoruz. E sen de okulu bırakıp evlenmeyi seçtin. Bu da senin yolun. Ha sen şimdi bu tercihinden dolayı mutlu musun? Önemli olan bu.
E, çok. Çok, çok mutluyum hocam. Çok mutluyum.
Ne güzel Adacığım.
Ee, hocam şey, e, Bora Bey arabadan bir şey istemişti. Benim onu almam lazım. Sizi gördüğüme çok sevindim.
Ben de, ben de seni gördüğüme çok sevindim.
Hoşça kalın.
Hoşça kal Adacığım. Ada! Bana verdiğin son hikayenin notunu merak ediyor musun? A artı almıştın. Okulu bitirmek için hala çok geç kalmış sayılmazsın. Hala bir şansın var.
Sağ olun hocam. Bir daha yalan yok Ada. Bir daha yalan yok Ada. Bu sondu kızım. Bu son, bir daha yalan yok. Bir daha yalan söylemek yok. Ah.
Evet doğru. Doğru. Aynen dediğiniz gibi. Ee, ben müsaadenizi istesem olur mu?
Tabii.
Çok memnun oldum. Hoşça kalın. Görüşürüz. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Bora Bey, merhaba.
Merhaba.
Çiğdem Çallı ben, Türk Dili ve Edebiyatı bölümünden. Geçen yıl aslında tanışmıştık sizinle bir bağış yemeğinde. Bilmiyorum hatırlar mısınız?
Aa, hatırladım Çiğdem hocam. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, çok teşekkür ediyorum ama ben öğrencilerim için teşekkür etmek istedim aslında size.
Yok hocam, ne demek? Asıl ben teşekkür ederim bana böyle destek olma fırsatı verdiğiniz için. Bakın ben bugün buraya sizi görmekten çok mutlu olacak biriyle geldim. Asistanım Ada Tözün. Hatırlar mısınız, sizin mezunlarınızdanmış.
Ee, aslında biz evet az önce karşılaştık, konuştuk.
Hocam bakın, gerçekten çok iyi bir öğrenci yetiştirmişsiniz. Çok iyi yazıyor ve eminim daha da iyi yazacak.
Ben de eminim.
Ee, ben müsaadenizi istesem birkaç işim vardı.
Ha, tabii, müsaade sizin.
Hoşça kalın. Görüşürüz.
Ah. Evet. Güçlü ol kızım.
Ada, niye ağlıyorsun sen? Her yerde seni arıyorum. Niye buradasın?
Ee, Bora Bey ben gidiyorum.
Ne oldu? Bir şey mi oldu? Evden sizinkiler mi çağırdı? Bir sorun mu var?
Yok, yok, yok öyle, öyle bir şey değil. Ben buradan da, işinizden de, hayatınızdan da çıkıp gidiyorum.
Ne diyorsun sen Ada? Ne demek istiyorsun?
İşi bırakıyorum Bora Bey.
Ada, bak ne saçmalıyorsun sen? Şirkette de okula gidelim dediğimden beri bir garip davranıyorsun zaten. Bir şey mi oldu? Neden ağlıyorsun?
Kastı bu iş beni. E, baktım yapamıyorum. Çok zor. O yüzden bırakıyorum.
Ada bak gerçekten saçmalıyorsun şu anda. Burada mı canın sıkıldı? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Bak neyse çözeriz. Tamam mı? Canını ne sıktıysa çözeriz.
İş sıktı Bora Bey. İş sıktı. Yani bunu size ofisten çıkmadan söylemeye çalıştım ama söyletmediniz. Sürükleyip buraya getirdiniz beni.
Canına iş sıktı öyle mi?
Evet, iş sıktı.
Daha şimdiden iki yazın yayınlandı senin. Yazar olmak istemiyor muydun sen? Senin hayalin yazar olmak değil miydi?
Değilmiş demek ki. Değilmiş. Zor geldi diyorum ya. Benlik değil yani. Onu anladım ben.
Ya şu anda bana bunları o kürsüde o çocukların önünde ruhunuz düştüğü yerden kalkabiliyorsa, hala soluk alabiliyorsanız hayal kurmaya devam edebilirsiniz diyen kadın mı söylüyor?
Evet, tam olarak o söylüyor. Ağzım iyi laf yapar benim Bora Bey. Siz öyle söylemiyor muydunuz?
Hadi bak saçmalama. Saçmalama, bir şey olmuş. Anlat bana ne oldu? Söyle bana, anlat ne oldu?
Olan şey benim işten ayrılmak istemem. Bu. Niye anlamıyorsunuz ya? Ne bu ısrar? İşi bırakıyorum ve bırakmıyorsunuz. Neden? Ne bu ısrar? Sağ olun Bora Bey her şey için. Hoşça kalın. Kimliğimi alabilir miyim?
İsim?
Ada.
Buyurun. Kimliğimi alabilir miyim acil? Eyvallah. Ne oluyor lan?
Aç kapıyı aç. Kusura bakmayın.
Bora Bey ne yapıyorsunuz siz?
İyiyim Ada, sen ne yapıyorsun, iyi misin? Kusura bakmayın.
Bora Bey iner misiniz aşağı lütfen?
Yok öyle küstüm gidiyorum, tamam mı? Bacım bir problem mi var?
Ee, yok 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 bir problem falan yok.
Bak beni nasıl bir pozisyona soktuğunun farkında mısın Ada? Hadi lütfen inelim gidelim hadi. Hadi. Bacım emin misin? Emin kardeşim emin. Merak etme sen emin ol. Çok emin ol.
Emin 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 eminim ben.
Kusura bakma. Kusura bakma.
Bora Bey
Arabaya biner misin? Arabaya biner misin Ada?
vermeyin bana.
Evet Ada. Seni dinliyorum.
Ben söyleyeceğimi söyledim.
İkna olmadım.
Ne yapabilirim?
Mantıklı şeyler söyleyebilirsin mesela Ada. Hadi.
Beni sahilde bırakır mısınız?
Neden?
Selin'le buluşacağım.
İyi, güzel. Bravo. Bravo. İnsanların karşısına geç nutuklar at. Sonra da ben yazmak istemiyorum de. Bravo. O çocukları kandırmasaydın bari be.
Kandırdım. Kandırdım. Evet ben kandırıyorum herkesi. Huyum bu benim.
Benim tanıdığım Ada bu değil.
Yanlış tanımışsınız o zaman.
Sahil demiştiniz. Son durak Ada Hanım.
Teşekkür ederim Bora Bey.
İnecek misin artık?
E, kemer sıkışmış. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Her şey için teşekkür ederim.
Ada. Şirkette kalmak için bir milyonluk çeki yırttın sen. Şimdi ne değişti?
Bir şey değişir. Sonra her şey değişir.
O bir şey değişti Ada.
O da bende kalsın. Olur mu?
Aç- açar mısınız?
Ne açayım?
Kapı kilitli.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.